Yeşim. Yeşimciğim. Yeşim.
Ne var?
Uzun zamandır seninle takılmıyoruz. Hadi gel, önce yemek yiyelim. Sonra da alışverişe çıkarız.
Bu mu yani bana teklifin Zümrüt Hanım? Önce bir dinner, sonra iki kıyafetle bu konu kapanacak mı? Bir piç olduğumu unutturacak mısın bana?
Hayatım, kim soktu kafana böyle saçma sapan şeyleri?
Yapma Zümrüt Sultan. Ben çocuk değilim, tamam mı? Bu yalanlarına da karnım tok. Bu şefkat triplerini de bırak ne olur. Çok geç.
Dinlemeden konuşmadan bazı şeyleri anlayamazsın.
Ben anlayacağımı anladım. Şimdi lütfen çık odamdan.
El alemin söylediği saçma sapan şeyleri dinleyip kafanı dolduruyorsun. Anneni dinlemeye tenezzül bile etmiyorsun, öyle mi?
Etmiyorum. Çık!
Büyümedin. Hiçbir zaman büyümeyeceksin.
Vallahi nasıl yerleşeceğimizi bilmiyorum Abdullah Bey. Ama sana güveniyorum. Sen bizim zevkimizi bilirsin.
Tabii ki. Siz hiç merak etmeyin İkbal Hanım.
Sizinkine ancak zevksizlik denir.
Şu hale bak Abdullah Bey. Her şey alt alta üst üste. Yalı bizim sığıntı gibi kaldık baksana.
Ben her şeyi uyum içinde kombine ederim. Merak etmeyin.
Yok olmaz öyle. Onlarınkini çıkartalım buradan. Ah Zümrüt Hanım da lafın üstüne geldi tam.
Merhaba, ben Zümrüt Taşkıran.
Merhaba, Abdullah Ersan. Çok memnun oldum Zümrüt Hanım.
Ben de.
Abdullah Bey Ilgazların mimarıdır.
Ilgazların.
Sadece sizin mimarınız sanki. <laughs> Abdullah Bey'i tanımayan mı var? Ününüz yayılmış durumda. Yapmış olduğunuz projeleri yakından takip ediyorum.
Öyle mi? Şeref duydum.
Ah, bunu bir iltifat olarak algılamayın lütfen. Samimiyim.
Ben de sizin metinizi çok duydum Zümrüt Hanım.
Bizle akraba olduktan sonra duydunuz herhalde. Düğünden sonra Zümrüt Hanım adından çokça söz ettirdi.
Sizinle iyi anlaşacağız, öyle görülüyor. Bu yalının tarihini biliyorsunuz.
Malumatım var.
Bu tarihe ihanet etmeyecek bir tarz yakalamamız gerekiyor.
Abdullah Bey işinin ehlidir Zümrüt Hanım. Zaten biz Ilgaz ailesi olarak onun için kendisini tercih ediyoruz. Değil mi Abdullah Beyciğim?
Artık Taşkıranların da mimarı sayılırsınız. Takdir edersiniz ki burada yıllar içinde bir ekol yaratmaya çalıştım. Taşkıranlar yalısı bu ekolle dilden dile dolaşmıştır. Herhalde bu ekolü bozmazsınız değil mi Abdullah Bey? Buyurun, ben size diğer yerleri de göstereyim.
Şüpheniz olmasın.
Kadın kadın değil. Tövbe yarabbim. Elini veren kulunu kurtaramıyor be.